Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar e, canlı yayın yapıyorum. Çünkü yirmi gün, yirmi üç gün seçimlere var. Kimse kendini Allah'tan etmesin. Kimse kendini Allah'tan etmesin. Evet, ben Ali Nur Aktaş'ı en sert şekilde eleştiren ve eleştiriye de hakkım olduğuna inanarak eleştiriler yapan Deniz Üzülmez. yirmi sekizinci dönem Bursa birinci Bölge Milletvekili aday adayı, aynı zamanda otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılındaki belediye başkanlık seçimlerinde de Bursa'nın resmi aday adayı olarak hakkım olanı yapıyordum, eleştiriyordum. Meclis parlamento danışmanlığı da görevi yapan biri olarak eleştirebiliyorum ama bugün seçime gidiyoruz. Burada Recep Tayyip Erdoğan'ın bu seçim. Ben bakıyorum Dua kardeşim Ali Nur Aktaş'ı, kimse kendini Allah'tan etmesin, kimse kendine de buradan pay çıkartmasın. Burada Ali Nur Aktaş'ı tek başına bıraktıklarını AK Parti teşkilatlarının görüyorum. Hamdolsun ki, Rabbime şükürler olsun ki ülkü ocakları, bozkurtlar, yine Rabbime, Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki, hamdü senalar olsun ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı Muhammed Tekin, M H P il ilçe başkanlığı teşkilatları topyekün Ali Nur Aktaş'a AK Parti siper olacağı yerde Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanı, il ilçe M H P teşkilatları, bozkurtlar, ülkü ocakları, il ilçe başkanları, teşkilatları Ali Nur Aktaş'a gövdesini siper ediyorlar, sahada çalışıyorlar. Ama ne hikmetse AK Parti il ilçe teşkilatları, Büyükşehir Başkanlık Makamı çalışanları, Bursa'da sayıca çok olan cami müezzinleri, cami imamları, büyükşehir iştirakları olan, buradan söylüyorum. Bakın kimse kendini Allah'tan etmesin. Zaman ve mekanı şahit tutuyorum gök kubbe altında. Allah şahittir. Bana ulaşanlara göre konuşuyorum. Ben onları teşhir etmiyorum yani. Ben burada seçimin Recep Tayyip Erdoğan'ın bir seçimi olduğunu, Ali Nur Aktaş da onun memuru olduğunu, yani burada Bursa'da alınacak bir zaferin Recep Tayyip Erdoğan'ın, Efkan Ala'nın, Davut Gürkan'ın hanesine, Ali Nur Aktaş'ın hanesine yazılacak bir başarı olduğunu hatırlatmak isterim. Burada özellikle Mustafa Kemal Paşa Bursa, Bursa Yenişehir, Kestel özellikle Orhan Gazi İlçe Başkanlığı, Gemlik, Osman Gazi, Nilüfer <coughs> ve AK Parti il ana kademede elli kişilik o yürütme yönetimin içinde olan arkadaşlardan bazılarının anti Davut Gürkancılık, anti Efkan Alacılık, anti Alinur Aktaşçılık, özellikle belediye iştiraklerinde çalışanların topyekün, topyekün Alinur Aktaş, anti Alinur Aktaşçılık oynadıklarına gök kubbe altında zaman ve mekanı şahit tutarak bana gelen, bana gelen onlarca, yüzlerce WhatsApp yazışmaları, S M S olarak ve arayanların benimle konuşmaları ve bu sürecin Alinur Aktaş'ı sahada yalnız bırakıldığını dair bir durum tespiti yaptım. Yani arkadaşlar ben, bakın sesim kısılıyor. Ben inanmazsınız belki ama Mersin'deyim. Evet, miting vardı. Yani Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız, kendini de selamlıyorum. Rabbim ona hayırlı ömür versin. Yani ilerlemiş yaşına rağmen sahada çalışıyor. Her gün bir şehirde, her gün iki şehire gidiyor. Fakat onun oğlu, kızı yaşında olan, yarı yaşında olan AK Parti il ilçe teşkilatlarında görev alan arkadaşlarımız Ali Nur'u, Davut Gürkan'ı ve Efkan Ala'yı sahada yalnız bırakıyorlar. Yani bu düzen değişmeli bence. Sayın Davut Gürkan belki iyi niyetinden mevcuttakileri alamaz ama Erkan Kandemir, Sayın Vekil Erkan Kandemir, senin amcaların benim arkadaşım. Amcalarının arkadaşı olan Recep Tayyip Erdoğan'ı Bursa'da AK Parti il ilçe teşkilatları ters köşeye yatırmak için Alinur Aktaş'ı, Davut Gürkan'ı, Efkan Ala'yı ters köşeye yatırmak için çalışmıyorlar. Ve kaybetmeleri için de sahaya inmiyorlar. Bursa'da bir kez daha hatırlatıyorum. Sayın Muhammed Tekin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı, ilçe teşkilatları M H P'nin bozkurtlar, ülkücüler, ülkü ocakları il ilçe başkanları sahadalar.
Allah hepsine de yardım etsin. Yani kim var dediklerinde sağına soluna bakmadan vazifeye atılmak için her biri birer vatanperver olup Ali Nur Aktaş'a, Efkan Ala'ya, Davut Gürkan'a ve Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan'a gövdelerini siper ediyorlar. Ama bunu AK Parti il ilçe teşkilatları ve milletvekilleri özellikle izliyorlar. Yani milletvekili bir il başkanını almış komuta ediyor. Davut'u nasıl göndeririz? Efkan'ı nasıl sıfırlarız? Ya sayın vekil, senin de kim olduğunu biliyorum. Sen bak işine, gez lokantalarına. Lütfen yani. Herkes her şeyi biliyor. Yani doğruyu deliye söyletirlermiş. Evet. Ben bunları söylemek zorundayım. Durum tespiti yapıyorum. Kimseyle de bir husumetim yok. Ali Nur Aktaş'ı yalnız bırakanlar utansınlar bu süreçte. Evet, ben siper ettim gövdemi. Davut Gürkan'a da siper ettim. Hiçbir beklentim yoktur. Ali Nur Aktaş'la mahkemelerim vardır. Benim Ali Nur Aktaş'a da ihtiyacım yoktur. Ama Sevinç ablamın dualarına, onun çocuklarının, Hilmi Sefa'nın ve kızının dualarına ihtiyacım var. Davut Gürkan'ın da merhum babası Halil Hoca Efendimiz benim iyi bir büyüğümdü. Allah nur içinde yatırsın. Efkan Ala'nın da Oltu'da ailesine gidip ziyaret etmiştim. Sularını içmiştim, çaylarını içmiştim. Yani bu süreçte ben gövdemi siper etmiş durumdayım. Yani yazıktır arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar gerçekten yazıktır ya. Yani adam satarak elinize bir şey geçmez. Burada Tayyip Erdoğan'ı oyluyorlar ya. Tayyip Erdoğan'ı oyluyorlar arkadaşlar, kendinize gelin ya. Gök kubbe altında zaman ve mekanı tanık tutarak kimse kendini Allah'tan etmesin. Bana her yerden bilgi geliyor. Kendinize gelin, sirkelenin. Ali Nur Aktaş'ın etrafında kenetlenin. Davut Gürkan'ın etrafında kenetlenin. Efkan Ala'nın etrafında kenetlenin ya, zor değil ya, yirmi gün ya. Ya yirmi gün arkadaşlarım, yirmi gün. Bak sesim gitti. Dün Malatya'daydım. Bugün Mersin'deyiz. Elazığ'daydık. Ya lütfen ya. Erkan Kandemir, bu vebal senin boynuna borçtur. Omuzlarında yüktür. Bursa'da AK Parti il teşkilatı, ilçe teşkilatları Recep Tayyip Erdoğan'ın kaybettirmek için Ali Nur Aktaş'ı anti Davut, Davut Gürkancılık, anti Efkan Alacılık, anti Ali Nur Aktaşçılık oynuyorlar. Bu kadar da net konuşuyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.